Merhaba arkadaşlar.
Merhaba arkadaşlar, şey kaşarla.
Bu harf B.
A.
B.
A.
<laughs> Oyunumuza geçelim de ne olduğunu görelim. Arkadaşlar bunu oynamıştık. Koşu versiyonunu oynamıştık. Şimdi ise sadece kapışma versiyonunu oynuyoruz. Hadi bakalım. Yusuf'cum karşıda O var. Ö de olabilir. Gözü var. Bir de A var. Bu da A kızım. Tamam mı? Doğru söylüyorsun yani. Şimdi ilk kapışmayı başlatıyorum. Evet, ilk kapışmamız başladı. Ana oğlum ne oluyor? A, A, A. Kaybettik.
Bir tane kişi işte ondan ateş ediyor, vuruyor, haksızlık.
Oğlum nasıl oldu böyle bir şey ya? Biz bir kişiyiz. Ha. Bunu ileri alacağız. Şimdi kapışma. Vur oğlum arkadan. İlk önce buna vurması çok iyi oldu. Ona vur. Ucundan kazandık. Yusraş'ım da sıra. Yusraş bu oyuna bayıldı arkadaşlar bu arada. Sizler de sevdiyseniz bol bol beğeni atın görelim. Aha birleştir. A ile A'yı birleştirince ne oluyor?
B.
B. <laughs> B. B vuruyor. Arkadan O vuruyor. A vuruyor, B vuruyor. O da ona vuruyor, indirdi. Evet. B'yi kaybetmeyelim. Bakalım. Bunlarla devam edecek miyiz oyuna?
Evet.
İnşallah bunlarla devam ederiz ya. Bunlarla devam etmek istiyorum. Tamam, B'miz hayatta. Tamam. Şimdi A. Birleştir. Ben var ya bak arkaya bir tane O alırım. O'ları da birleştiririm Yusruş. G. G, G, C. C.
J.
Tamam devam et. Kızım bir tane O al. Bir tane O al. Tamam ikisini birleştir şimdi oyunumuza başla.
Hayır, bu üçü çok işe yarayacağız.
Birleştir.
Sonra birleştireceğim.
Tamam sen bilirsin. Bu senin oyunun. Ben karışmıyorum. Devam et canım. Vur vur. O C çok güçlü. C çok güçlü. Bir elde ben oynayayım lütfen. Ne olursun.
Hayır.
Ama ya. Çok güzel oyunmuş gerçekten. Ben çok beğendim bu oyunu. Yusra geliştirmezsen kızım. Nanay. Birleştir. Aynen. O, I.
Bir, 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 o bir.
Tabii kızım aynen bir bir. Bunlar sadece harf. Birleştir. Oba. Onu birleştirme. İkisi bir ateş etsin ayrı ayrı. Aynen. Fight de.
Hadi.
Kapışma başlasın. Vurun oğlum. C'ler nasıl vuruyor? Ağzında diş var ya iyi ısırıyor ha. Onu da ısırdı. Anam o da gitti. Şimdi artık ben de lütfen ama ya. Bu kadar olmaz. Canım çok çekiyor. Allah. Arkada iki tane I var. Doğru mu? Aşçı I'lar. Şimdi bizim neye ihtiyacımız var?
O. O ateş ediyor çünkü.
Ben A alacağım.
Bir tane mi? Abo gitti. A gitti. Öldü. Ay gitti. Keşke onu almasaydım.
Şu güçlü ama.
Vur. Allah, C gitseydi var giderdi. Arkadaşlar bir önceki bölümden kaldığımızda devam ediyoruz. Yani C ile devam ediyoruz. İki tane de I'mız var. Oo, 6900 para verdi.
Ne?
Birleştir hepsini. Oo, boss geldi. Anam hangi harf bu?
Bu harf değil. Hani yuvarlak mavi canavar oynamıştık ya, şeye benzeyen.
Kızım sen niye birleştirmiyorsun bir tane? Birleştiremedik. Allah Allah, kaybettik.
Onun arkadaşları işte.
Vurun oğlum, vurun. Anam vurun.
Mavi kral canavar vardı ya, onun arkadaşları.
Rainbow. Rainbow Friend miydi? Neydi onun adı?
Evet şey
Yumurtayı aç.
ne çıkacak beyaz?
Kır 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 hadi. O. Ne giriti ya. Geç bu işleri ya. Parayı ver bize hadi. Ayıp ettim. Verdiği şeye bak ya. Allah aşkına ya. A verdi. Evet. 2 A'yı birleş.
Ben yapacağım.
Dur dur dur. Bir düzenimizi kuralım lütfen ama. A'ları birleştirdik. A. A. A.
İyi diyor.
Bitti.
İyi diyor.
Bunu da birleştir.
B, S, S,
Şimdi oynayabilirsin kızım. 2C 1A.
2C.
Onlar da.
Şunlar ateş ediyor. Şöyle koyalım.
Onları aynen ayır. Ayır böyle çaprazdan vuralım onlara.
Bak şunları şöyle koyalım.
Ne?
Şunları şöyle.
Kızım sen kapıştır. Onlar arkada duracak. Onların canı az. Başlat.
Dur şunu ortaya alalım.
Onu bence arkaya alsan. Onu alamıyormuşum. Boş ver. A gitmesin. A gitti. Tek yedi gitti. Anam kafası patladı anam. Şu I'lar olmasa var ya hiç. O C'nin birini kaybediyorduk. Kaybetseydik ne olurdu biliyor musun?
Ne olurdu?
Bundan sonraki bölümleri çok zor geçerdik.
Ay, ay, ay.
Ayvayı yerdik.
Ben şunu alırım.
Ha, aynen aynen güzel.
Şu iki ateş edecek. Şu ikisi şuna vuracak. Bu gidecek.
Evet şöyle planımız arkadaşlar. Öndekiler savunma yapıyor. Arkadakilerse büyük hasar veriyor. Vurun oğlum. O da vuruyor.
Şuna şu geçerse vallahi billahi ayva yedik.
A gene gitti. Gitti o da. Çok iyi. Şimdi bir strateji denemek istiyorum bebeğim.
Oo, 4 kişiyle devam ediyoruz.
Güzel. A alalım mı?
Oo.
Bir tane daha.
Abi olsaydın.
Şunu birleştir. Bunu arkaya koyacağım ben. En son gitsin saldırsın. Ölmelerini istemiyorum çünkü. Koşun oğlum.
Aa, 5 kişi oldu.
Vurmayın bak. Şunlara bir şey yapmayın lütfen. C gitti mi?
C gitti. Aa, C yaparız ya. Boş ver.
C gitti kızım. C yapmak kolay mı bu devirde? Çok zor, fiyatları çok arttı onların.
Kolay kolay. O C duruyor. Vallahi duruyor. Şunu birleştirelim mi?
Bence bir tane O al birleştir.
Tamam.
Çok iyi, birleştir onları.
Nasıl birleştireceğim? Heh.
Heh. Bir ikisini birleştir istersen.
Aa.
2.
Oba! 2 geldi.
O 2 geldi.
Bir dakika, o harfler ateş ediyor o zaman. O 1, o 2. Aynen.
1, 2. Ateş et bakalım.
Aynen. Başlat bebeğim. Onlar güçsüz bebeğim. Bir strateji yapıyoruz. Bodozlama girme. C gitti. C gitti.
Gitmedi, gitmedi.
Of gitti.
Ama yine gelirse iyi olur.
Iy, tek hayatta kaldı. Ver bakayım bir tane.
C gelirse çok güzel olur.
C artık bizi kurtarmıyor. C'leri birleştirmemiz lazım. Şu ikisini birleştireyim mi? D var ve bittiğimiz andır. Birleştirdim artık. Yapacak hiçbir şey yok. Bunu da arkaya alacağım. B var başka. Kapışın abicim. Allah Allah Allah. D gitti, D gitti. Vur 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 gitti.
D'ler nerede?
Vallahi ya, o da gitseydi bitmiştik. D'ler gitti. <laughs> Hiçbir şey kalmadı. <laughs> Hepsini yalayıp yuttular.
D'ler nereye gitti ya?
Hepsini yalayıp yuttular. Boss var.
Buz. Aa bak ben sana bunu diyecektim işte.
Birleş.
Arkadaşları.
Aa! Vurun gençler.
Arkadaşları işte.
Hakikaten ha, onların arkadaşlarıymış. Vur oğlum vur. Allah ona vurdu, ona vurdu, ona vurdu. Sen de ayı gibi vuruyorsun kardeşim ya. Bir kibar ol ya. Paramparça etti bizi resmen.
Kral bu. Kralın arkadaşı.
Bayağı bir kral yani. Öyle bir kral ki bizi uçurdu götürdü. Evet Yusruş'um.
Bir tane şey.
Bence bir paramız çok. Ne olursun ver, hemen ayarlayayım.
Ah şurada şu kalmış. Baba.
Şunları birleştirelim.
Baba şurada şu kalmış. Şunu alsana.
Şu mu? Ho ho, paraya bak maşallah.
Ah, şunu iki tane al.
Şunu birleştir.
İki tane olsun.
Kızım bir saniye canım. Şunu da birleştireceğiz. Bir dakika.
İki tane olsun.
Bir tane daha. Şunu birleştir. B.
B, C.
G. Evet. D'leri aldık. Şimdi kapıştırayım mı?
Dello. Ha, kapıştır.
Bir tane de bundan almak istiyorum. Kapış bakayım. Hadi bakalım oğlum, ateş edin. Vurun. Oğlum onlar baksana, biz arkadan ateş ettiğimiz hatta onlar daha güçlü ha. Ucu ucuna kazandık. Bu nasıl bir şey kardeşim ya?
Şunları birleştireceğim.
Birleştirirsen bilirsin. Geldi. Çok iyi, güçlü. Bayağı güçlü. Yusra adam al bence. Tek başına onu öne koyacaksın. Bak.
Hayır, ateşliyor.
O ateş etmiyor. O önceki oyunda ateş ediyor. Bak gördün mü? Bayağı güçlü. Ama işi kim bitiriyor?
Kim?
Arkadakiler. Sayılar bitiriyor. Ha o da o değil, sıfır.
Sıfır.
Şimdi taktik.
Evet, sıfır.
Ben Genelkurmay Başkanı komutanım, tamam mı? Ben askeri nizam ben diyeceğim. Lütfen karışma. A.
A. A. Tane A.
Bir tane daha bundan. Şunu şöyle. Tamam.
E.
A. Abi fiyatlara bak ne kadar arttı. Şunları birleştir. Birleştir.
Şunu da birleştir artık.
B.
Tamam. Bundan.
C. I.
Bundan.
I.
Bir mi yaptı?
I.
Bir tane daha.
I.
Tamam.
I.
Ön saflarımız çok dandik oldu ama olsun. Bir ateş ediyorlar. İndil. Anam! Vurmayın oğlum. Oğlum vurmayın. Allah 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 Allah. Oo! Ucundan kazandık. Devam et.
Bir
Ölmüyormuş ya bir soru. Yusra bittik şu an kızım.
6 kişiyle.
Arkada kaç var biliyor musun?
Kaç? 3.
3. İyi tahmin ettin.
Allah.
Bizde bir iki tane iki.
Şey şunları öne alalım.
Ay. İstediğin valla şu an var ya bak ben bir şey söyleyeyim sana. Asker almamız lazım. Aynen. Hiç olmazsa bir tane de C olsa kurtarır. Aynen birleştir onları. B yap. Onu da B ile B'yi birleştir. B'ye B'yi birleştir. Aynen tamam. Şimdi o 0 ile 0'ı birleştir.
0 ile 0 mı?
0 şu bak kızım. 0 ile 0 birleştir.
He.
Tamam. 1 ile de 1'i birleştir. 2 ile de 2'leri birleştir. Aynen. O artık daha param var.
3.
Başlama. Ne yapmak istersin? Onu arkaya al. O hemen ölür. Ya da sen bilirsin. Oynat ya. Bas gitsin. Kapışma başladı. Allah vurun oğlum.
Aa, 3 ateş ediyor.
Allah 3 çok fena vuruyor. Ay bittik.
3 3 3 3 3 3 3 3.
Vur. Vur.
Aa, elimiz öldü.
Kaybettik ya. Stratejimiz çok kötü.
2 kişi devam ediyoruz arkadaşlar.
Hiçbir türlü devam edemiyoruz.
Bir kişi, bir kişi, bir kişi ki.
Burayı kaybettik kızım. Bir tane bundan alacağız.
Z.
Başladı. Gençler iyi vurun. Abi kim vurdu bana? Ana! Vur! Vur bir daha vur.
Şu üçler olmasa vallahi E ölmeyecek.
Abi adam bir kere vuruyor bir daha arkasına dönüp bakmıyor bile. Paramparça etti bizi.
2 tane E yapacağım ben.
Evet çünkü 1.6 milyon var. Ben olsam 3 yaparım. Oo, F'ye bak. Seni bir kurt gibi diyor dişlerim diyor. Bak F'yi görüyor musun orada?
Hangi F?
Karşıda ortada F var. F harfi.
A, F çok şey F'ye.
2 ile 2'yi bir... O, ay Allah. Ayva yedik. Oo, neden 4 yaptın?
4 yaptım kardeş.
İsroş'um A'la A'ları birleştir kızım. A'la A'ları.
Şunu alalım. Şu ikisi ateş edecek galiba.
A'la A'ları birleştir sen.
Allah A.
Hadi kızım bugün yapacak.
Hadi.
Oh be yaptı. Tamam şimdi kapışma başlasın.
Bing.
Saldır. Yeter artık vur. Allah F'ye bak.
F, F kazanmasın.
Allah.
F'yi ben öldürürüm.
Allah.
Aa, F. Ana.
F tek başına bütün orduyu yedi bitirdi.
Hey F, sen benim yerim you.
Allah. <laughs> Arkadaşlar Harflerin Savaşı oyunumuzun sonuna geldik. Bu tarz videoların gelmesi için ne yapalım?
Beğenmeyi, abone olmayı unutmayalım.
Neyle kalalım?
Sevgiyle.
Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.